El Melik İsmi Şerifi. Müslümanlar, El Melik ismini zikrederken, Allah'ın hükümranlığına olan inançlarını hatırlarlar. Bu onları daha adil ve merhametli davranmaya teşvik eder. İnancın bir parçası olarak, Müslümanlar düzenli olarak El Melik ismini zikrederler. Bu Allah'ın hakimiyetini hatırlamalarına ve O'nun iradesine boyun eğmelerine yardımcı olur. Bu inanç, kişilerin iç huzurunu artırabilir. Allah'ın her şeyin gerçek sahibi olduğuna inanmak, insanların daha fazla sabır gösterme ve rahatlık bulmalarına yardımcı olabilir. İnsanlar arasındaki ilişkilerde daha fazla adillik ve merhamet, toplumun daha birleşik ve dayanışmacı olmasına katkı sağlayabilir. Bu ismi Şerif Abdülmelik olarak, padişah ve benzeri toplumları idare edecek olan kimselere verilirse çok faydalı olur. Abdülmelik ismini taşıyan kimseler Allah'ı sürekli bu isimle anarlarsa, ilahi lütuf ve bağışlanmaya mazhar olurlar. Öğle vaktinde 100 kez zikretmeye devam eden kişinin üzüntüleri azalır ve yok olur. Sabahın ilk ışıklarından sonra 120 kez okuyan kimse ise zenginlik elde eder. Selam ve dua ile.